Dilerim Trabzonspor için sonuç iyi olur.
All the best for Trabzon. I would be very happy if uh, they could win uh, the game tomorrow against Barcelona, perhaps uh, with two goal difference.
Trabzonspor'un yarınki maçı en azından iki farklı kazanması lazım. Ancak bu oldukça zor olacak. Çünkü Barcelona uluslararası tecrübesi çok olan bir takım.
But uh, it is very difficult, and I'm not quite sure for.
Çok değişik özelliklere sahip.
I think uh, Barcelona has more international experiences than Trabzon has.
Yarınki maçı istedikleri gibi yönlendirebilirler, isterlerse berabere de bitirebilirler.
It's a very, uh, very special uh, team, also playing outside.
Barcelona'yı eleyebilmek için Trabzonspor'un bu maçı en az iki farklı kazanması gerekiyor.
Uh, if they want to play for a draw, it will be very difficult for Trabzon to make goals.
İkinci maçta atmosfer çok değişik olacak. Barcelona'nın Nou Camp stadı, o stat'taki atmosfer, İspanyol seyircisinin coşkusu Trabzonspor'un işini zorlaştıracaktır.
And you need two goals uh, to have uh, uh, for you uh, three zero or three one.
Evet Sayın Sümer, Barcelona maçı öncesinde artık son antrenmanınızı da yaptınız, istirahate çekiliyorsunuz. Barcelona takımında ileride Stoichkov ve Salinas, defansta e, geçirmesi zor olan Koeman ve kaleci Zubizarreta gibi isimler var. Bu e, isimler için özel önlemleriniz var mı?
Şimdi bir kere takım önlemi olarak e, bunları düşünüyoruz. Koeman üstelik e, savunmadaki güvenliğinden daha çok e, atağa etkisi ve oyun kuruculuk özelliğiyle bizi düşündüren bir oyuncu. E, onunla özel olarak ilgilenmeyi de düşünüyoruz. Yani önlemlerimiz içerisinde yer alan onun oyun kurması, oyunu yönlendirmesi ve hatta e, Barcelona takımını atağa hazırlayan e, çok etkin bir oyuncu olmuş olması.
İlk yarım saat için e, ne tür bir e, skor değişikliği sizi ümitlendirebilir ve hesaplarınızın e, doğru yolda olduğunu gösterebilir?
Şimdi e, maçın başı veya sonu olarak düşünmüyoruz, bütünü olarak düşünüyoruz. Yani e, ümitsiz dakikalar yaşamak e, düşündüğümüz bir şey değil. Yani maçın bütününde her an sonucun değişebileceği hazırlığı ve duygusu içerisinde olmanın doğruluğuna inanmaktayız. Ve e, bu duyguyu oyunculara sahaya yansıtacak bir şekilde telkin edebilirsek sanırım maçın bütününde kazançlı çıkabiliriz. Yoksa böyle bir aceleciliğe getirip oyun e, disiplini ve kontrolünü kaybetmek hiç de iyi sonuç vermez.
Yaklaşık bir buçuk saat süren çalışmada teknik direktör Johan Cruyff futbolcularına önce ısınma hareketleri, daha sonra yarı saha top çalışması ve yaklaşık yarım saat süren ve kanatlardan hücumun denendiği bir taktik çalışması yaptırdı. Çalışmada özellikle Koeman, Salinas ve Stoichkov'un üzerinde duran Hollandalı teknik direktör futbolcularına yaptırdığı dinlendirici hareketlerle antrenmanı bitirdi. Sayın seyirciler, bugünkü antrenmandan sonra Barcelona Teknik Direktörü Johan Cruyff T R T mikrofonlarına şunları söyledi.
Well, the game is the game, and uh, what both teams want to win, want to do is to win.
Oyun oyundur. Ee, hiçbir e, takım sahaya kaybetmek için çıkmaz. Herkes kazanmak için çıkıyor.
Uh, let's hope it will be a good game, and we'll look afterwards what happens.
Çıkacağız, oyunumuzu oynayacağız. Neticeyi de göreceğiz.
Now we're talking before the game, and before the game, I don't think it's uh, it's a very weak opponent.
Trabzonspor ben sizin dediğiniz şekilde bulmuyorum. Ee, buna karşılık e, ciddi bir ve tehlikeli bir rakip olarak görüyorum.
Uh, for pure, that's not good opponent.
Kendileri çok teknik bir ekip ve aynı zamanda genç bir ekip.
That's not true, because of pure reasons.
Öte yandan e, milli takımın teknik yöneticileri de burada.
It's a very technical team and a very young team.
Bu yöneticilere karşı e, iyi e, bir oyun gösterip e, onların gözlerine girmek isteyeceklerinden dolayı bu da başka bir e, bizim için e, kamp, bize karşı onları kamçılayıcı bir faktör.
Uh, a lot of people uh, has got possibilities to come into the national team. The national coach is here. They want to show everything. Uh, they play against Barcelona, so they can win everything and they can lose a little.
Soner orta ve burada Bakero topu eliyle kontrol etmeye çalışıyor. Hakem Nemeth devam diyor. Trabzonspor'un atağı devam ediyor. Ünal vuruyor ve topu çıkartan Nando. Köşe atışı. Kemal, Hamdi, Hamdi ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmada altmış üçüncü dakika Hamdi'nin golü ve durum bir sıfır. Gol Hamdi. Barcelona karşısında Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Trabzonsporlu futbolcular ve taraftarlar sevinç içinde. Trabzonspor bir, Barcelona sıfır. İşte golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Kemal yükseliyor. Hamdi pozisyonu takip ediyor ve Zubizarreta'yı mağlup ediyor. Karşılaşmada altmış üçüncü dakika, işte golün sahibi Hamdi.
Top bana gelirken hissettim yani top bana gelirse gol yapacağım diye hissettim. İşte o anda geldi. E, Çok güzel bir vuruş yaptım. Yani hayatımda böyle hiç vuruş yapamazdım. İşte yaptım ve Barcelona gibi bir takıma golü de attım.
Şimdi Barcelona takımında hiç e, yadırgadığımız bir taraf yok. Çok sabırlı ve e, bizi kendi üzerine çekip e, güçlü olan o karşı atak e, düşüncesiyle gol bulmaya çalıştı. E, biz bu, böyle yapabileceğini tahmin etmiştik. E, oyun tarzımızı da buna göre kurduk. Ona karşı atak imkanları vermemeye çalışırken tabii gol alanlarından veya gol pozisyonlarından uzak kalmamaya çalıştık. Ama dediğim gibi ancak ikinci yarıda bu konuda e, başarılı olabildik. Şu da bir gerçek ki e, Barcelona gol de yemesine rağmen oyun disiplinini hiç e, kaybetmeyen, son derece sakin, tam bir profesyonelliği benimsemiş, her e, zaman, zamanı ve e, bütün imkanları en iyi şekilde kullanmasını bilen çok e, organize bir takım.